Soya sosu.
Soya sosu, acı
Ay, acı biber.
Acı biber.
biber, salatalık.
Salatalık.
Salatalık. Hadi mayonez.
Evet. Mayonez. Ay.
<laughs>
Tamam ya. Ne olacak gülmekten ya.
Oh.
Kıtır kıtır şeker tadı geliyor.
Bakayım benimkine. Benimkine bakabilir miyim?
Yo. Bu etkinlik çok iyi olmuş. Sürpriz sonluyor yemin ederim.
Herkes.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz Allah'a şükür.
Bugün ne oynuyoruz?
Büyük küçük challenge yapacağız. Hem de burada bir çarkımız var arkadaşlar. Böyle çarkı çevireceğiz. Kime gelirse mesela bana cips geldi. Sonra buradan büyük, küçük, orta diye yazıyor. Hepsi farklı şeyler.
Büyük, büyük kaşık, orta kaşık ve küçük kaşıkla onu alacağız arkadaşlar.
Orta kaşık. Bu da küçük kaşık.
Şimdi bir tane konuğumuz var. Konuğumuz hemen gelsin. Evet.
Evet. Yine kameramanımız Reo.
Ben.
Bir şey yok.
Yok.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum, merhaba.
Evet, şu anda Reyhan ayrıca yayında arkadaşlar. Kick'ten de yayınını izleyebilirsiniz. Alttan Reyhan'ın yayın linki şuralara bir yerlere geldi. Evet, hadi başlayalım o zaman.
Evet. O zaman ilk çarkı misafirimiz
Tamam.
Evet, misafirimiz çarkı çeviriyor.
çevirsin. <laughs> Evet. Bu arada çark şu tarafa
Ya çok korkuyorum.
Çarkta neler var?
doğru çevireceksin.
Dur. Çarkta neler var arkadaşlar? Onları okuyalım.
Evet.
Bence de.
Soya sosu, nar ekşisi, sriracha sos, renk sosumuz sriracha oldu. Cips, pul biber, karabiber, şeker, turşu, cips, pul biber, karabiber, şeker, turşu, salça, acı biber, çiğ köfte, salatalık, mayonez, ketçap ve krem şanti var arkadaşlar.
Hiç güzel bir şey yok. Bir çiğ köfte var.
Hiç güzel bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Bir tek çiğ köfte güzel. Hadi bakalım şimdi çiğ köfte
Ben çiğ köfte severim.
Çiğ köftelerin içine koyacağız
dürüm yapacağız.
Arkadaşlar 5 kere çiğ köfte bana geldi şöyle sadece bol bol çiğ köfte yesem diyorum.
yani. <laughs> Lütfen bana güzel gelsin.
Turşuluk gelmediği için onu koyamamıştık.
Oy, acı
Acı biber.
Acı biber.
biber.
Şimdi acı biber geldi. Buradan çek bakalım. Büyük mü küçük mü orta mı? Hadi.
Evet.
Ya
Büyük ya.
Büyük.
büyük çıktı.
Acı biberimizi alalım hemen. Büyük acı biber koyacağız.
Allah'tan acı seviyorum.
Şu en büyüğü şu.
En büyüğü şu, en büyüğü, en büyüğü şu, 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 şu.
Şu
Hayır bu. Hayır bu.
abi ya.
Evet.
Oha.
Oo, şöyle.
Oh, oh. Biraz da suyundan.
Oh.
Yok yok canım.
Biraz da su.
Orta.
Ya suyunu da koydu gerçekten.
Evet. Şimdi Melih'te sıra, Melih çeviriyor.
Hemen çeviriyorum arkadaşlar. Ben kendimi şanslı hissediyorum. Çiğ köfte gelecek kesinlikle.
Hadi 1, 2, 3.
İbrahim Tatlıses çiğ köfteleri.
Krem şanti.
Krem şanti.
Ay, ne alaka ya?
Şimdi çek bakalım büyük küçük mü orta mı?
Ha, bu dışarı çıktı, bunu işte. Orta.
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 Bu kaşığa kadar sığacak kadar.
Tamam getir.
Tam buraya koy.
Dürümüne koyuyorsun.
Sür sür.
Hayır, şuraya kenarda dursun da.
Ay sürsün birazcık bence.
Tamam hadi sürüyorum hadi.
<laughs> Ah.
Sür sür sür. Oh, çiğ köfteyle. <laughs> Sıra bende arkadaşlar, ben çeviriyorum.
Ay. Ortaya geri koyuyorum.
Bakalım. Soya
Soya sosu.
Ay iğrenç.
sosu.
Hiç sevmem. Bakalım ne gelecek şimdi bana.
Soya sosu.
Allah'ım inşallah küçük geldi.
Hile yaptım kesin küçük gelir.
Küçük geldi.
Al.
Küçük kaşıkla soya sosu.
5 kere yapmışım.
Tamam tamam tamam.
Oy, ağzına kadar doldurdum ben de bakalım bir kaşığı.
Aa, soya sosu tuzlu tuzlu.
Ay.
Ay.
Hadi bakalım.
Nar ekşisi gibi.
Sıra Reyhan'a döndü geri, evet.
Şu gelmiş.
Evet.
İnşallah tuzlulardan devam ederim.
Salatalık.
Salatalık.
Salatalık. Hadi.
Evet seç.
Büyük gelebilir geldi.
Eğer büyük gelirse
Orta.
Orta geldi.
2 tane koy. Tamam.
Büyük 3.
Büyük 3, orta 2, küçük bir
Orta.
Tamam.
taneydi.
1 ve 2.
Saçma saçma bir şey oluyor bak burada. Al sende.
Evet sıra bende o zaman arkadaşlar. Çeviriyorum.
Çevir.
Mehmet Ali abi çeviriyorum.
Çarkıfelek başlıyor.
Parmaktan tam.
Mayonez.
Mayonez.
Iy.
Hadi. Büyük küçük orta çek.
Iy. Iy. Iy.
<laughs>
Küçük lütfen.
Mayonez.
Oy küçük.
Küçük.
Ya okudun mu?
Mayonezi alalım. Benimki burada soya soslu.
Ben direkt seçtim ondan sonra bak.
Soya soslu kaşığımızla.
Mayonez. Ah.
Aa!
<laughs>
Patladı ya.
Reyhan üstüne patlattı.
Ya sen üstüne bak.
Anne sen ufak versene şuradan anne.
Sık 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 sık.
Tamam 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 tamam, hayır hayır, yeter yeter yeter.
Hayır. Hayır. Kaşık dolmadı bile.
Bırak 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 bırak.
Kaşık dolmadı bile.
Bırak yayınla.
Isırırım valla.
Yeter yeter.
Hayır arkadaşlar dolmadı bile kaşık ya.
Bitti. Tamam yuu.
Evet küçük kaşık doldu işte.
Hayır işte.
Benim şimdiden midem bulandı.
Reyhan bunu yerine koyalım.
Hayır. Bak.
Evet.
Ben bunu yemem.
Şimdi <laughs> ben bunu yemem.
Arkadaşlar ağlıyor.
Herkes yiyecek.
Evde denemeyin arkadaşlar.
Cips.
Cips.
Uuu güzel.
Büyük küçük orta.
Iy, soya soslu cips. Bu ne be?
Evet çekiyorum arkadaşlar. Orta geldi.
2 tane.
Ortayla 2 tane cips koyalım. 2 tane cips koyuyorum.
Cips geldi.
Bence az oluyor böyle ortaya iki tane ne?
Hoş geldin Frappuccino. Hoş geldin Yosu.
Cips koydum. Bu arada cips canım çekti. Bir tane yiyebilir miyim?
Ben de bir tane isteyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Ben yemeyeceğim.
Reyhan'ın acı biberi öyle bir duruyor ki.
Ya arkadaşlar kocaman.
Çevir ya.
Tamam başlatıyorum. 1, 2, 3. Lütfen tuzlu bir şey.
Krem şanti.
Krem şanti. Şimdi büyük küçük ortadan çekeceksin.
Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay.
İnşallah büyük gelir.
Orta.
Orta geldi.
Getir ben sıkarım ya.
Sen sıkma. Müşra sıksın.
Aa, ne yapıyor aşkım? Sen bir şey eline atma.
Getir.
Gözünü
Müşra sıksın.
Getir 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 getir.
seveyim ya.
Müşra sıksın ya.
Hayır hayır ben sıkacağım getir getir.
Tamam.
Tamam yeter.
Bak taşırdın. Orayı sana koyayım.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs>
Sür sür.
Krem şanti geldi.
Sür. Zaten bana sür diyordun.
Çevir.
Evet çeviriyorum. Acun abi. Salatalık.
Salatalık geldi arkadaşlar.
Aynen salatalık.
Hadi büyük küçük bir dakika. Bunu yine iyi kapatmamışsınız. İyi karıştıralım şimdi.
Hı, bunu aldım direkt.
İyi.
Evet aldı. Ne aldı bakalım.
Küçük. Arkadaşlar küçük diyorum.
Ters tutuyorsun.
Büyük.
Büyük. 3 tane.
<laughs>
3 tane salatalık alıyorsun.
Hadi.
Bu nasıl bir dirim ya?
<laughs>
İyi.
Hadi 3 tane.
3 tane salatalık. Afiyet olsun.
Şap.
1 2.
Şap. Şu fazla gel.
Hayır.
Şöyle olsun.
Ya.
Ya.
<laughs> 2,5 koydun. Siz de. Uuu, çiğ köfte.
Çiğ köfte.
<laughs> Bu ne?
Çok güzel.
En azından Tadı güzel olur.
Hadi.
İnşallah büyük gelir Allah'ım.
Çiğ köfte. İyi.
Küçük gelsin, küçük gelsin.
Orta geldi.
Ya <laughs> evet.
Köften yiyor mı?
Mide fesatı geçirmeyin yayın sonu diye. <laughs> İnşallah.
Bir. Şu köfte de bayağı büyük bu arada.
Oo.
İki.
Ben bir tane ben yiyebilir miyim?
Hayır.
Seninki güzel oldu. Soya sosu, cipsi, çiğ köfte.
Bu arada
Evet çevir. Ketçap.
Ketçap.
İyi.
Tamam, ben severim ketçap.
Tamam o büyük küçük orta.
hayır, büyük küçük ortaya yapacak.
Aa.
Bir dakika, peçeteyi verir misiniz bana? Bunu sileyim.
Ver sen bana.
Orta mı geldi? Ne geldi? Ne geldi?
Aa!
Hayır, ne geldi?
<laughs>
Aa ne geldi?
Söyle.
Doğru söyle.
Hile yapıyor arkadaş.
Şaka şaka, büyük gelmiş.
Büyük gelmişti. Büyük ketçap tut.
Yok yok.
Hayır, sık.
Tamam.
Sıksın kendisi. Hop tamam yeter.
Tamam.
Çok az oldu.
Uy, büyükten fazla <laughs> oldu.
Hayır, az oldu bence.
Ben seviyorum.
Bu arada daha çok olmuş.
Ben seviyorum zaten.
Neyse, evet.
Sizce az mı oldu arkadaşlar? Bence normalden fazla oldu.
Çevirin.
Bence güzel.
Tamam.
Geldi. Evet.
Bence de aynısı.
Mehmet Ali abim benim ranch sos.
Ranch sos. Yani sriracha sos döküyoruz. Ranch sosumuzun yerine.
Ay bunu ben hiç sevmiyorum.
Çek bakalım.
Ben küçük atsam direkt bundan.
Hayır.
Pas hakkımız olsun bir tane.
Hayır. Büyük.
Başta büyük.
<laughs>
Aa, sen de büyük kadar sıkarsın ben.
Ay, hadi.
Ben kendim sıkayım büyük kadar.
Hadi sık.
Sık bakalım.
Ama az sıkarsan biz daha çok sıkarız.
Ay tamam sıktım.
<laughs> Hayır.
Lan kendi kendine
Hayır, biz daha çok az sık.
Hayır.
geliyor, bu bozulmuş lan bu.
Az sıkarsan biz daha çok sıkarız.
Ah, tamam yeter yeter.
<laughs> Ay, bozulmuş mu lan bu?
Az çıkarsan biz daha çok sıkarız.
Niye böyle geldi?
Reyhan, bunu yerine koyalım.
Ay, midem bulandı, ben bunu yiyemem artık. <laughs> Ben artık bunu yiyemem.
Ben çeviriyorum.
Ben yemeyeceğim ki abi.
Hayır, yiyeceksin. Nar ekşisi geldi bana.
Nar ekşisi gerçek mi?
<laughs>
Çiğ köfte yapıyor mu?
Evet, ben açıyorum.
Lan.
Küçük geldi ya. Of ya.
Nar ekşisi fazla tamam.
Küçükten koyuyorum arkadaşlar. <laughs> Hiç sevmiyor musun? Evde koyuyorum ben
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 hep yemekleri, sen
seviyorum.
nar ekşisi severim.
anlamıyorsun. Azıcık döküyorum. Çok az. Tamam.
Yo daha fazla dökmen lazım. Bu ne az bir şey.
Küçük ama ben severim bak, daha çok dökerim istersen.
Küçük. Küçük. Küçük kadar dök.
Tamam.
Tamam işte aynen.
Evet, tamam şimdi. Çevir Reyhan.
Küçük döktüm.
Lütfen tuzlu gelsin artık.
Al sana ranch sos.
Ranch sos. <laughs> Sriracha sos geldi.
Iy, hiç güzel bir şey değil bu.
Allah, aa, küçük mü büyük mü?
Evet, çek bakalım.
Hadi büyük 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 büyük
Küçük gelsin ya.
Orta gelecek bence.
büyük büyük.
Orta.
Orta.
Evet, orta kadar sık bakalım. Abin kadar değil o.
Abi orta. Seninki büyüktü.
İyi, yemin ederim çok kötü kokuyor benimki.
Reyhan bir dakika da. Reyhan bunu koyarken diyor ki bu çok güzel bir sos, bunu koyalım.
Sıktım ben.
Evet, sıra sende Melih.
Benim hiç keyfim kalmadı ki. Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Dördüncülere geçiyoruz arkadaşlar. Beşinciye geçtik galiba, değil mi? Şeker.
Şeker.
<laughs> Ya bu ne ya? İğrenç ya. Al al. Bir de büyük gelir şimdi, izleyin bakın şimdi.
Şeker.
Büyük.
Hayır.
Ah büyük. <laughs> <laughs>
Ay doğuracağım şimdi.
<laughs> Doğrayacağım.
Ya terledim yemin ederim. Vallahi şunu gördükçe terliyorum. Getir büyük kaşığım burada getir.
Reyhan şeker uzatır.
Arkadaşlar toz şeker atacak şimdi.
Ay.
Tamam.
Hadi.
Bu kadar mı?
Tamam evet.
Tamam evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Üf.
Şöylece yapayım bari.
Tadını düşünmek bile iğrenç.
Evet sıradaki bende.
Hadi bir sos daha güzel gelsin de sana.
Hadi bakalım.
Karabiber.
Bana ne geldi? Karabiber geldi.
Ha,
Karabiber. Her şey tuzlu geliyor ya. Bir büyük kaşık gelirse.
son büyük 5. de bitiyor bu arada.
Orta geldi arkadaşlar.
Orta.
Karabiber.
Bir dahaki tur son.
Üf, çok kötü oldu ama neyse. Çok attım.
Çok attın bence de.
Niye geldi ki?
Karabiber.
Büyük mü gelmiş?
Orta geldi.
Orta geldi.
Uy, oh.
Ama yine de çok attın.
Reyhan çevir. Son tur Reyhan hadi.
Evet sende.
Son tur arkadaşlar.
Son tur. Evet son iki turumuz kaldı arkadaşlar. Hadi devam.
Reyhan çevir.
Şimdi.
Benim iğrenç diyorum, ben zaten keyif alamıyorum artık.
Bak toz şeker ver. Neydi? Krem şanti.
Krem şanti, mayonez, sriracha sos, salatalık.
Başlıyorum. 3.
Salça.
Salça.
Reyhan'a salça geldi. Oh oh. Hadi.
Hadi çek büyük küçük orta. Büyük çıksın da bir iyi kafasını böyle şap diye yapıştırayım.
Orta. Benim hep orta
Orta geldi.
Hep orta çekiyor ya.
geliyor. Evet, nasıl yapıyorum bunu? Bir donate
Ver bakayım.
Evet buyur.
bar açın, ortadaki çocuğun hastane masraflarını karşılayalım.
Şap.
<laughs>
Sağlık sigortası var, merak etmeyin.
Ben artık çevirmek istemiyorum ya.
Hadi.
Acı biber.
Acı biber.
Evet.
Bakın şimdi büyük seçeceğim bir de. İzleyin.
Büyük.
Bakın.
Büyük, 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 büyük.
<laughs> Bak. Alın işte.
<laughs>
Küçük.
Küçük.
Küçük. Evet küçük bir tane alalım oradan.
Ne fark eder ki? Ne fark eder ki? Zaten hepsi biber.
Şu an mızıkçılık yapıyorsun.
Şöyle atalım suyunu da.
Gel ciddi misin?
Bilmiyorum, gerçekten benim keyfim bozuldu yani şunu görünce.
Mutsuzluk. Ağlıyor abim. Ağlama Melih, ağlama.
<laughs> Ay gerçekten çok eğleniyorum.
<laughs>
Terledim ben.
Evet. O ketçap.
Ketçap. Evet bakalım.
Bütün güzel şeyler geldi.
Orta geldi arkadaşlar. Orta boy ketçap alalım.
Hadi sık.
Cu cu cu.
Şurada sık. Benim şimdi tabağımın üstünde açma. Dökülür orada. Yeter.
Tamam.
Çarkta bir hile var ama. Uzaktan kumanda mı var?
Mayonez gelmişti sana.
Mayonez. Mayonez gelmedi, gelmedi.
Gelmedi. Evet.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Hadi büyük, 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 büyük. Büyük o.
Ya büyük çıktı
Büyük.
Büyük.
Evet alalım mayonezi.
gerçekten.
Büyük. Benim
Ama.
Aa, sıçradı Reyhan yere.
tabağıma sıçrıyor.
Tamam.
Tamam evet Reyhan bu kadar yeter. Al yaymak istersen.
Yok.
<laughs> Bu ne parça parça. Ay.
Neyse bu.
Güzel.
Geliyor. Bana iğrenç bir şey daha geliyor.
Cips.
Cips.
Büyük küçük orta çek. Büyük gelsin bari.
Büyük, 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 büyük.
<laughs> Neyse cips güzel bir şey.
Büyük istedim arkadaşlar, büyük.
Orta. iki tane.
Orta.
Neyse sen farklı bir şey geliyor zaten.
Sana birazcık büyük verelim. 2 tane al.
Anne.
Bende sıra. Son 2 tane kaldı.
Bu gözüküyor mu acaba?
Pul biber.
Pul biber.
Lan kötü bir şey gelmiyor ya.
Harbi ya.
Of. Bütün biber.
Büşra'nın nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Acılı çiğ köfte.
Büyük ya. Of çok kötü.
Getir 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 getir. Kaşık nerede?
Of.
Of, pul biberimiz.
Çok büyük ama ben biraz...
Dök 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 dök. Oy.
Ah.
Bu dürümlerden bir ısırık alsak yeter bence.
Of. Bu. Hoş geldin. Merhaba yayınlar.
Ertesi gün tuvaletten çıkamayız.
Ver.
Son turumuzu yapıyoruz Reyhan.
Son turumuz.
Başla.
Başla.
Başlıyorum.
Cips.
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 Çek.
Ay.
Büyük gelsin. Ya.
Küçük. <laughs>
Küçük geldi ya.
Küçük ya bir tane.
Çok mutlu oldum ha.
Of ya. Bu ne? Bari bir tane olsaydı.
Al bir tane daha verelim ben.
Çeviriyorum.
<laughs>
Soya sosu. Çek bakalım. <laughs>
Hadi soya sosuna çek.
İğrençliğin ötesine geç. Artık bu iğrençliğin ötesine gitti. Ya yemin ederim böyle bir şans olamaz ya.
Ay arkadaşlar aşırı eğleniyorum ya.
Ah, bu da büyük gelir şimdi, bakın şimdi büyük. Bak.
Var ya.
Bakın.
Büyük.
Büyük. <laughs>
<laughs>
Tamam yeter yeter yeter.
Daha dökmesin lan, dur.
<laughs>
Dök dök dök.
Tamam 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 tamam, yuh
Hayır dök dök dök.
Çok
Orta
yuh yuh.
sıvı ya.
gibi o.
Sıvı ama dürümden akar hep.
Saçmalamayın dök. Tamam koy aksın zaten. Oh mis gibi. <laughs>
Şekerin üstüne doğru şöyle dökeyim. Şeker hem de onu zaten. Hadi son tur senin. Çevir de iğrenç bir şey gelir.
Evet.
Acı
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 biber.
biber.
biber. Ben çok tuzlu bir şey oldu.
Alayım bir tane. <laughs>
Ne kadar şanslı ya.
Küçük geldi bana da. Küçük yok ama ben acı biber zaten severim. Şunu alayım. İçindekileri söylüyorum arkadaşlar. Soya sosu, nar ekşisi, karabiber, cips, pul biber, çiğ köfte. Ondan sonra başka ne bende?
Çok güzel oldu vallahi.
Ketçap.
Ketçap ve acı biber var bende.
Benimkinde soya sosu, şeker, krem şanti, salatalık, cips, ranch sos, turşu, salatalık, biber.
Krem şanti.
İğrenç bir şey arkadaşlar. Şuna bakın. Şimdi bakın mideniz bulandı direkt zaten.
Yiyecek bunu.
Çok kötü kokuyor yemin ederim.
Allah yardımcın olsun abi.
Evet, şimdi size bir sürprizim vardı oyunun başında.
Ne?
Neyi?
Kağıtlara başka isimler yazdım. Kime denk gelirse o onunkini yiyor. <laughs>
Nasıl yani?
Aa!
Ne?
Evet.
Bunu yemek istemiyorum. Benimki daha iyi ondan.
Oy, çok iyi olmuş bu. Bu etkinlik çok iyi olmuş.
Gerçekten mi?
Sürpriz sonluyu yemin ederim. Arkadaşlar kendi ismim kendime çıkar geri. Bakın şimdi emin olun. <laughs> Kendi ismim kendime çıkacak izleyin.
Ya
Hayattaki şansa bak.
Teşekkür ederim takip.
kağıt kesin mi?
Ay doğuracağım gerçekten.
Doğuracak gülmekten ya.
Ya.
Benim moral bozulmamıştı biraz. Sonra kendime geldim arkadaşlar. İnşallah benimki Reyhan'a çıkar diye temelliyim. Büşra'nınki bana çıkar.
Evet, ben oyunun başından beri bunu düşünmüştüm ama size sürpriz olsun diye söylemiyordum.
Ya.
Büşra'nınki bana çıksın. Benimki Reyhan'a.
<laughs> Herkes benimkini yemek istiyor.
Reyhan'ınki Büşra'ya.
Evet, ilk kim seçiyor?
Tamam.
İlk ben seçeceğim.
Hayır ya.
Bastı.
Ben.
Reyhan.
Zaten geri koyabiliyor ki onu.
Hadi Melih, Melih. Hiç kimse söylemesin o zaman. Herkes alsın.
Geri koyabiliyor muyum?
Evet. Koyabilirsin. Ay Tamam al.
Herkes alsın.
Nasıl koyabiliyoruz ya?
Al.
O elimden kaçtı iki kere. Bunu alacağım illa da yine. Diğeri de bana yapıştı.
Evet. Çok heyecanlıyım, inşallah Büşra çıkmıştır.
Hadi bakalım.
Hayır bir dakika. Çıkan kişi bunu mu yiyecek? Mesela ben bunu mu yiyecek bir anda bana
Evet. Evet.
Evet.
çıkan?
Evet, sana ne çıktı?
Melih. <laughs>
<laughs>
Evet, bana Reyhan çıktı. Sana Büşra çıktı.
Oley!
Ay, bana bir şeyler çıktı.
Evet.
Aa, Büşra bunu yiyecek.
Hadi. Hayır.
Onu sordum işte.
Ben seninkini yiyeceğim.
Sen Melih dedin ya.
Hayır dedim ki çıkanlar bunu mu yiyecek? Mesela bana kim çıktıysa bunu mu?
Hayır.
Hayır,
Ben
Evet dedi ama.
hayır. Sen bunu yiyeceksin.
Reyhan'ınkini yiyeceğim.
Ya VAR'a gidelim. Çıkan kişi bunu mu yiyecek? Mesela ben bunu mu yiyecek bir anda bana
Evet. Evet.
Evet.
çıkan?
Hayır, hayır kanka öyle.
Reyhan'ınkini yiyeceğim.
Ama
Sen bunu yiyeceksin, sen bunu
Hayır.
sordum.
yiyeceksin.
Çıkan kimin tabağını yiyecekse.
Ya. Ama onu söylemedi. Neyse ya.
Evet, dürümümüzü yapmıştım ben bir de.
Allah bazen insanları sınar. İşte iyiye kötü, kötüye iyi sonuçlar çıkabilir ya. İşte bu o hadis, bu hadis işte.
Evet, ben başlıyorum. Ben başlayayım. Reyhan'ınkini yiyeceğim.
İğrenç ya.
Reyhan'ın yaptığı dürümü.
Çok da güzel.
<clears throat> Abi bu ne ya?
Ben yerim zaten direkt. <laughs> Reyhan'a bakalım.
Bu ne?
Bu arada Reyhan'ınki aşırı kötü değil. Bence tadı güzel.
Reyhan dürümü.
Evet, güzel. Reyhan'ın dürümü aşırı güzel.
Reyhan biraz sonra 112 yarı.
<laughs>
<laughs>
Alttan soya sosu akıyor.
İğrenç değil mi?
<laughs> Tuvalete git, tuvalete.
Tamam, bir tane daha ısıracağım. Bir tane daha ısır öyle.
Hem şeker hem tuzlu tadı.
<laughs> Bir tane daha ısır.
Kıtır kıtır şeker tadı geliyor.
Bakayım benimkine. Benimkine bakabilir miyim?
Yok.
Ya bakmak istiyorum ya.
Herkes kendi dürümünü yesin.
Bakayım bakayım, canım çekti. Çocuğun canı çekti. <laughs> Yemek istiyorum.
Isır, bir tane daha ısıracağım.
<laughs> Acı.
Bu arada dedim ki evet. Bildiğin çiğ köfte dürümü.
<coughs> Ben yemişim.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Bu videonun sonuna burada gel. Bu ne kadar acı lan?
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı ve kanala abone olmayı, ayrıca videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.